Arkadaşlar merhabalar. Diyarbakır tablo çalışmalarım bitti. Burada da görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Program çok cazibiyeti yok gibi. AGF'ler çok gelme potansiyeli yüksek gördüğüm bir program olmuş. Bugün Adana, İstanbul ne şekilde gidiyorsa sanki burası da öyle onlara uyacakmış gibi duruyor. 6 koşulu programda birinci koşu handikap 16, handikap 3. Bu şarta uyan iki safkanı önereceğim ki 10 tekrarlarsa şu birinciliğini gene kazanır, tek olabilir. 7 rakip önerebilirim. 8 ve diğer atlardan artık herhangi biri karambolden gelir düşüncesindeyim bu handikap şartında. Hafif kilolu ve ağır kilolu atlar içerisinde kazancı yüksek 7 ve son yarışı dereceli olan 10 tekrarlamaları halinde yarışlarını kazanırlar. 7 geçen yarıştan çıkartıldı. Starta girip girmeme konusu var. Yarıştan çıkma ihtimali de var. İkinci koşu şartlı 19 maiden arkadaşlar burası da. Kısa mesafe 1200'de 8'i erken doğumlu tay olarak tespitini yapabildim. Çıkacaksa bu çıkar, yoksa burada çıkacak at yok. Yani öyle ben göremedim ya da varsa da benim tespitim yok. Tek olacaksa 8, o da isterlerse çıkarlar. Mehmet Emin Demirkapı. Yoksa buradan da karambolden bir at gelebilir. Yani her türlü sonuca açık bir yarış. Dün M. Şakir'di. Bugün Necmi yapar aynısını. Yani ne bileyim AGF kimse, Umut Demir yapar aynısını. İkinciliğe koşarlar. Bizleri yatırırlar. Tuttuğunuz atları eklemenizi öneririm. Üçüncü koşu şartlı 2 Zafer'e çağrı 2 nolu Safkan. Mehmet Karakeçi bize sürpriz yapmayacaksa bu AGF ile kazanır, tek olur. Geçen sene bu yarışları handikap ona göreydi. Handikap düştü. Kalitesi düştü ama bugün bu sene için artık handikap almaya başlayacak. İlk yarışını kazandı. Aradan sonra tekrar bu grupları çok rahat geçebilecek düzeyde bir safkan. Handikap puanı 60 kazancı grubun ikiye katlamış neredeyse. Rakip ya da arkasından gelecek safkan 9 olarak öneririm. 8-10 gibi diğer atlar tamamen tercih sebebi, varsa diğer atlardan tuttunuz. Yani bu AGF'de de umarım terbiyesizlik yapmazlar, giderler, yarışlarını kazanırlar. Geçilmemesi gerekir. Dördüncü koşu şartlı 3 dişi.
Burada da iki safkan ben de ön planda. Birinin kazanmasını bekliyorum ki AGF'ler. Yani bu AGF'ler geldikten sonra da yukarıdaki bu belki iki ayakta AGF falan gelirse altılıların çok cazip olma ihtimali ortadan kalkar. 4 kazanabilir, 2 rakip. Çok sürprizde 3'ü 1'i öneririm. Bu kadar. At yarışı, yani diğer atlardan varsa gördüğünüz ekleyebilirsiniz. 5. koşu şartlı 2 dişi. 3 tane at maiden çıkmış. Bunlardan en kalitelisi 2 jockey, 2 kilo, 2 şartın kilosu da budur. Tek olur kazanır. Necmi Altın terbiyesizlik yapmazsa birinciliğe adını yazdırır. Rakip 3 ve 1 nolu safkanlar olur. Diğer atlar maiden çıksalar da kaliteli de olsalar genelde çıkmıyorlar. İkinciliğe koşuyorlar her zaman olduğu gibi. Varsa bu gruptan tuttuğunuz ekleyebilirsiniz. At yarışı her dediğimizde olmaz. 6. ve son koşu şartlı 3-4 yukarı Arapların. Burada da 3 yukarıdaki atın bir benzeri 72 handikapıyla şartlı 4'te 5.liği kıpırdamış. Kaysbert, Mehmet Yıldız burada bir güzellik yapmazsa bizlere koşar kazanır. Bu da tek olur vaziyette start alıyor. Tabii yani şartlı 3'e düşmüş safkan, bir de onu söyleyeyim. 72 handikaplar bu buralarda düştükleri anda enseye direkt basma ihtimalleri de oluyor. Giderlerse yarışa kazanıyorlar. O ayrı. Yalnız çıkar çıkmaz da enseye basıyorlar. Geçen Elazığ programında 3 tane net banko var. 3'ü de çıkar çıkmaz kasıtlı olarak enseye bastırdılar. Koşturmadılar atları. 2. Güneşi gördüm. Burada şartın kilosunu taşıyan safkan. AGF doğru rakip. Diğer atlar tamamen tercih sebebi. 8 çivici sürpriz ihtimal safkandır. AGF'sine bakmayın. 8 ilk etapta 1, 5, 1 startta kalmazsa 5, 6 gibi atlar. 55 kilolar da şartın kiloları olur. 10 gibi tamamen artık hani sallıyorum dediğim olay burada işte yani. Çıkmıyorlar normalde çalışırken. Yalaz Bey 10 falan yazmak isteyen arkadaşlara. Burada iyi handikaplı 7. 3 eksik koşar ise bu tip atlar, hatta alt gruptan da atların gelme potansiyelinin olduğunu söyleyebilirim. Necmi'nin bindiği örneğin 9 Gündüz Kral. AGF azalmış. Son ayaktır.
Artık diğer atlardan gördüğünüz varsa 14, 4, 12, 11 ilave etmenizi öneririm. 3 eksik koşarsa böyle sürpriz bir atın gelme potansiyeli var. Bu kadardı arkadaşlar. Diyarbakır. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.